Bugün çıtır çıtır içi puf patates kızartması yapacağız. Tüm püf noktalarıyla göstereceğim. İlk aşama büyük bir patates seçin. Önce güzelce yıkadım. Bunları da soyuyorum. Çubuk patatesler elde etmek için patateslerimi oval olarak kestim. Daha sonra şöyle çizikler elde ediyorum. Ve patateslerim bakın hazır. 4 dakika patateslerimin bu yüzünü kızarttım. Şimdi ters çevireceğim hepsini. 4 dakikada diğer yüzünü kızartacağım. Bugün çıtır çıtır, dışı çıtır, içi yumuşacık patates kızartması yapıyoruz. Gerçekten de nefis oldu. Patates kızartmasının tüm püf noktalarını da paylaşıyorum. YouTube kanalımız Evde Yemek Tariflerini takip edip beğenmeyi unutmayın. Sizler de ailemize katılın.